Gelmez abi. Emrah gel. Sende de var kangal gel. Abi bu gelmez.
Biraz yaklaş belki gelir.
Abi canavar bu canavar.
Sen şimdi dev gibisin, tamam mı? Senden belki çekinir ya.
Şansı yok ya abi.
Az, tamam kaçarsın geri de o koşamıyor ki zaten. O koşamıyor. Ağır.
Patilerine baksana bunun.
Ha.
Gel bak.
Yaklaş yaklaş biraz da bir, bir şuraya doğru.
Abi bu yaptırmaz bir şey yok.
Şu kenardan yaklaş, şu kenardan.
Ya bırak abi ben. Abi lan direkt, direkt.
Ha? Yok yok bir köpeğe bir bak şey yap. Sen de, senin beslediğin köpek kaç yaşında?
Abi bu üç. Ama abi bu adamın yeri bu.
O, on, markası ne? Onun markası ne?
He?
Markası ne?
Anadolu çoban köpeği.
E Anadolu çoban köpeği. Ya nasıl köpek be? Bir insan yaklaşır biraz.
Ama abi bu bunun mekanı.
Ya geçen buraya bir tane geçen bir tane hanımefendi geldi.
Gel ben.
Ya bak ama sizin yaptığınız. Geçen bir tane hanımefendi geldi. Baronun böyle sakallarını sevdi ya, yemin ediyorum. Ya siz de siz ha?
Ya Baron'u ben de severim. Baron bundan daha eskiden Baron da vallahi billahi.
<laughs> Ya,
Ama bu abi bunun kafasına baksana bu anı.
ya tamam da köpek bağlı da köpek bağlı da ama kafası büyük ama.
Bağlı ama şimdi yazıcını.
Bunun kafası büyük olması korkutmasın seni. Bak hiç hırlamıyor bile sana. Şu an sana hiç hırlamıyor bile.
Değil mi? Yine filmlere soktun bizi ya.
Ha. Ama video çekiyorum da Ahmet ya.
Gel. Ne oldu? Baba burnuna bak bana.
Doğu Almanya'dan mı geldin, Batı Almanya'dan mı?
Batı mı doğu mu? <laughs> Karıştı şimdi. Amca.
Ama var ya çok, yani şu an onu biraz yaklaşman lazım ya.
Ama baksana ben televizyonda tamam dedim ufak yüz köşeye ama.
Sen ama biraz yaklaş ona, bir şey olmaz.
Abi koşturma bizi buralarda bu yaştan sonra.
Yok yok koşmayacak. Geri geri kaçacaksın da. Ya zaten zincirin nereye geldiğini görmüyor musun?
Gel abi.
O kadar koşamıyor musun? Sporcu adamsın ya.
Bir zamanlar. İyi Recep.
Az yaklaş az. Az daha yaklaş. Bak elini uzat ona be.
Koşturacaksın sen bizi. Be, be, <laughs> yani niye koşturuyorsun bizi?
La yok yok.
Gel. Gel. Ha? Ha? Ne dedin?
Böyle kız ona belki korkutursun ha.
Ya korkar.
Kız ona.
Abi maşallah. E ben Escobar'ı seviyorum ya. Bırak bunu.
Ya ona bir ona bir çıkar oradan ya.
Ya ne yapayım bunu?
Ama çıkar lan videoda.
Ya adamın evin mekanındaymış.
Ha?
Adam mekanı bırakır mı tanımıyor etmiyor. Normal.
E az yaklaş ona, ne olacak ya? Sen yaklaşsan ona ya.
Bırakmaz abi beni.
Gel.
Hadi.
Ya bak ama bak.
Hadi hadi ya.
Ayıp ya. Vallahi ayıp bak ama.
Abi biliyor o da iyi.
Ha, ha.
Gel.
E o biliyor da sen bilmiyorsun.
E.
Sen de az daha yaklaş da çıksın
Haydi.
Abi abi.
içeri.
Haydi.
Abi bu.
Gel. Hayır. Otur. Sus.
He
Ha, öyle bağır.
Hayır.
He var lan.
Hayır.
Ha, ha.
Hayır.
Bak o biliyor, komut vermeyi biliyor.
Var.
Tamam.
Hayır.
Bak sen biliyorsun ha. Sen bunu korkutabilirsin.
Hayır.
Bence de. Lütfen.
Hayır.
He.
Sus.
Hey.
Ama bak Pars geliyor Pars. Şerefsiz geliyor.
Pas adam.
Oğlum sus ya. Ha geldi. İkinci.
Merhaba.
Al, Al Capone.
Bu Alkoban kimseye sevdirmez kendini.
Ha? Hadi ya.
Vallahi sevdirmez.
<laughs> Nereden biliyorsun?
Burada sevdirmez. Belki dışarıda ormanda beraber olur.
Bugün işte Aziz abi var halamın oğlu. Yukarıda dedi ki şimdi dedi çocuk dedi ben dedi şimdi bunu severim. <laughs> Az kalsın elini kapıyordu ya. Ama e, dışarıdayken bu kulübedeki gibi agresif değil.
Abi burayı kendi normal.
Sahipleniyor burayı onlar.
Evet.
Ha.
Ha buradan kimseye geçirmiyor ya.
Abi bir de baksana bir yaşında kafaya baksana.
Şş.
Hanın kafasına bak.
Baksana. Gelin lan ben tutayım onu öyle sevin bari gel. Gel gel abi ben tutuyorum onu ha. Geçemez geçemez buradan ha gel ha. Ha buradayım bak gel. Ha gel. Ben tutuyorum ağzını tutuyorum gel.
Ben onu sevmeyeceğim ben.
Ağzını tutuyorum gel.
Vallahi onu sevmeyeceğim ben.
Ulan
Salih'e de dedik ki arkadaşım Adapazarlı se seveceğim dedim ama bunu sevilmez abi bu.
bunu seveceğim mi dedin?
Vallahi seveceğim dedim ama.
He. <laughs> O gözden geldim buraya yani.
Şans yok. Yok o yüzden de seni görmeye geldim ya bu çocuklar da.
Yok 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 yani o yürek vardı sende gelirken.
Ha öyle zannettim ama.
Şimdi arkadaşlar Ahmet de e, Akçaabatlı Almanya'da yaşıyor. Geçen sene gelmişti gene. E, büyük köpek besliyor. Onun da köpeği büyük ama şimdi bu Al Capone biraz insanı o dışarıdan görenler ben gelirim severim diyorlar. Ben ona ayar oluyorum ya.
Abi.
Neyi seviyorsun ya? Ya bunu sevmek. Buraya en çok o Mirza oturdu işte onda kolunu kaptı yani. Montunu deldi.
O zaman da kaç aylık, kaç ay, üç ay vardı ha şimdi o.
Biraz daha dursa yiyordu onu yani. Yok o zaman yedi aylık falan. yedi aylık mı?
Üç ay oldu.
Ha üç ay oldu evet.
Ee, bir işte yedi ay, altı yedi, altı yedi. Altı ay yine şey, şimdi baksana bir yaşında maşallah var. Acayip bir şey şaka maka.
Ama işte insanlar diyor yorumlarda görüyorum ya ben olsam onu işte şeye çeviririm, muma çeviririm bilmem.
İyi. Abi burada sevmem belki dışarılarda.
Dışarıdan videoda yorum yapmak çok kolay oluyor ya. <laughs>
Dışarılarda olur. Eğer gezersen ve senin de köpeğin olursa o köpeğin koku belki olabilir.
He, olabilir evet. Benim senin köpeğin olursa olmaz. Bunlar başka köpeklerle.
Dişi köpeğin yanında olursa benim yani o kokusu bende oluyor ya.
<laughs> Ha dişi köpek olur evet. Ha, dişi köpek olur.
He, beraber böyle çıkarsa.
Aynen. Aynen.
Ama kapı maşallah.
Ama bak bu var ya hiç böyle şey duruyor, masum duruyor ya.
Hey ya hey ya.
Bak ha böyle ha buraya gel, ha buradan bak abi, ha buradan. Ha bak ha bur- Gel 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 gel.
Hadi bak.
Ben ben ha buradayım gel korkma.
Güzelce gidiyor.
Gel.
La köpek senin de mi köpeğin var?
Var var.
Ben de kangal.
Nasıl köpeğin var? Ha gel.
Yeni aldım, Sivas'tan aldım kangal.
He, yeni aldın. Sivas Kangal mı?
Evet. İki, iki tane dişili erkekli.
He. He iyi maşallah. Sen de Akçaabat'a mı getirdin?
Evet.
Benim yeğen.
İyi iyi ya.
Dayım oluyor yine.
He.
Gel. Tosun. Gel. Haydi. Haydi.
Ya Al Capone. Niye böyle yapıyorsun oğlum ya?
Hey! Tamam, tamam. Tamam oğlum.
Sus ay, Escobar yiyecek onu var ya. Escobar. Habular da bak sizi koruyor ha.
Ha onu biliyorum.
Ya oğlum.
seksen beş var değil mi?
Ha?
Şey.
seksen beş olmasa da seksen vardır ya.
Var, rahat.
Ya sus da. Ya önemli olan boy değil ya. Önemli olan atardır. Burada en küçük Pars reis ama kralını atlıyor. <laughs> Şimdi Al Capone'un, Al Capone'un tamam mı? Basarları için bu bir tane hap var. Şey için, bilekleri için, eklemleri için onu kullanıyoruz. Ya sağlam olsun da yamuk yumuk yürüyeceğine. Al Capone şu an dört dörtlük. Basarlarını görüyorsun değil mi? Nasıl düzgün?
İyi.
E yani yürütüyoruz, ediyoruz, bakıyoruz ona ama e, çok büyük olduğu zaman da köpek bozuyor ya. İnşallah bozmasın, seksende kalsın yani.
İyi, seksen doksan da güzel. Bunun tipi doksan zaten.
Ya tip olarak evet büyük gözüküyor.
Abi bu yaşta baksana kafaya.
Ya tam iyi, e, bunu şimdi iyi yani bunu tam böyle tutabildiğim biri olsa iki kişi iyi ölçeriz de ben tam ölçemiyorum onu ya, dikmiyor kendini. Ha böyle mesela insana dikildiği zaman metreyi elime aldığım zaman böyle çekiniyor zannediyor, vuracağım ona zannediyor.
Hayır. Materyal o.
He abi al.
Gel ölçelim onu seninle.
Abi dalıyor işte, daha görmüyorum ben. Evet, vallahi dalıyor. Bunu kimse gelsin burada hiç kimse demez yok.
Seni
Belki o bir tane var ya köpek flüstleri adı ne onun?
Hı.
Seyzo mu diyorlar ya Meksika, şeyde Amerika'da neydi onun adı? Konuşuyor köpeklerden. Hiç korkmuyor.
Köpeğe fısıldığın adamda.
Milan mı? Sezar Milan mı?
Ha Sezar ha.
He.
Belki o yapabilir.
Yani daha <laughs>
Burada da zor ya. Vallahi burada zor. Şans tanımıyor.
e şimdi öyle diyorsun. Mesela diyorsun ki burada zor. Herkes diyor ki e, kulübesinde sevilmez. O zaman seninle bir deney yapalım. Yukarı çıkartayım onu, bakalım orada sevebilecek misin?
Abi ben ben kendimi şey yap, pota, pota atmıyorum.
<laughs>
Ben genel olarak düşün, düşüneceğim.
He. Yok yani öyle demek isteyenler varsa çözebiliriz yani. <laughs> Anladın?
Yukarıda başka yerde.
He, getireyim onu, benimle beraber gelir.
Adama yemek verdik, şey getirdi, adam daha bizi şey yapmıyor.
Bu adamcı böyle olur işte. Benim bir tane abim var.
Ye yemeği bile adam satmıyor, görüyorsun.
Benim bir tane abim var. Diyor ki bana diyor bir köpek ayarla da diyor. Benden başka diyor herkesi yesin diyor. <laughs> Tam bu işte.
Bunu, bunu çoğaltmak lazım.
Ha?
Bunu çoğaltmak lazım.
Ya bundan çok ee, belki de yüz kişi yavru istiyor ama yani bu daha var.
Bunu çoğaltmak lazım.
Ben ya sus da ya Escobar.
yüz, yüz birde biz olalım o zaman.
Şş, baksana gel oğlum gel. Gel oğlum hadi gel. Hadi gel. Ha buradan gel de ayağını sev. Gel ay ayağını abi alayım ha.
Abi vallahi Recep kardeşim benim.
Ha gel.
Severdim de niye şey yapayım?
Görüyorsun daha yaptırmıyor.
Aferin benim yumoşuma.
Adam karakteri bu.
Şimdi bir de diyorlar ki ya köpek işte atar yaptığı zaman niye?
Değişmez.
Ya ben köpeğimi seviyorum şimdi, ne yapayım? Ben onu atar yapması için de vallahi billahi eğitmedim. Ama atar yapıyor diye de şimdi sana atar yapıyor diye kızmıyorum ona. Sana yapsın ama yabancısın değil mi?
Tanımaz ya. Öyle adam.
Ha şimdi bak ama ben buna kızıyorum. Anneme işte ondan sonra e, burada mesela babama da yapıyordu. Şimdi babama yapmıyor. Anneme yaptığı için kızıyorum onu. Anneme yapıyor şerefsiz.
Ama orada işte ona hemen orada hemen saniyede.
Hemen kızıyorum, hiç sevmiyorum ama e sana atar o zaman her gelene bağır, her zaman kızayım.
Orada bir yedi sekiz saniye.
Köpeğe niye kızacağız? Köpeğin görevi o zaten. Bu köpek aslında görevini yapıyor ya. Escobar gibi evi hırsıza mı teslim etsin? Escobar hırsız gelsin, Escobar'ı alsın. Ha burada hiçbir köpek Escobar, hırsıza bir şey yapamaz. Dalar onlara. Hırsıza kimseyi dokundurtmaz. Ama Al Capone görevini yapıyor ya. Yok diyorlar ki işte o zaman bir çocuğa dal, çocuğa niye dalsın? Bunu saldığım zaman bak sen şurada durun yukarıda. Sevemezsiniz onu. Ama size de dalmaz. Bir tane cesaretli varsa içinizde yemin ediyorum bak şu an elli bin lira para ödülü koyuyorum. Şurada dur, dalmayacak size.
E dalmayacak tamam, daha neyin o zaman ödül koyuyorsun ki?
Tamam. Ama ya güven güvenin diye diyorum. Dalarsa elli bin daha.
Daha dala, o dalma pozisyona girdim ondan sonra bu indiririm onu.
<laughs> Ya indir, indirirsin de ama şimdi ben.
Daha bir, bir yaşında. Ama niye onun üstüne yürüyorsun?
Ama bak şimdi.
Daha.
Aa, nasıl kesiyor onları görüyor musun?
Oğlum.
Nasıl ki? Oradan bir yaklaşsana sinsi sinsi. Yavaş yavaş.
Ama amcaoğlu normal.
Ne oldu?
Ama şimdi annemin de tanıması lazım.
Yavaş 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 gel. Yavaş yavaş gel.
Haydi. Haydi. Gel.
Git bakayım. Sen tanı. Dur sen köpekleri çok biliyorsun.
A, oradan gel, oradan gel, oradan gel yavaş.
Gel.
Oradan gel.
Gel buraya. Haydi. Hayır. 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 Hayır.
Şşş. Üstüne yürüsene böyle böyle yürü.
Hayır. Kes.
Lan lan. Hayır. Hayır. Tamam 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 gel hadi gel.
Ne oldu ya? Hey, gel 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 sen. Gel.
Hı.
Oğlum.
Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam gel. Tamam gel. Yeter bu kadar. Tamam gel. Hayır. Tamam. Aferin oğlum. Tamam. Bunu ben.
Amcaoğlu.
Tamam. Bu, bu görevini yapıyor arkadaş.
O on numara abi.
Ha, ha? Bence. Hayır oğlum. Baron.
Abi köpek dediğin öyle görevini yapacak.
Bu görevini yapacak. Aynen. Buradan adam geçirmeyecek.
İşi o.
Bak tamam.
Öyle de.
Escobar! Sığır! Tam bir sığır ya. Yok havlamasın. Bunlar havlıyor diye havlıyor. Bunlar size niye havlıyor? Bunlar havlayamaz diyor. Size kimse kızamaz burada.
Güzel ya.
Oğlum sus tamam. Aferin oğlum. Tamam. Sen görevini yapıyorsun ama anneme böyle yaptığı zaman kızıyorum. Annem de şimdi sonradan geldi ya buraya. E, kışın şeydeydi ya. İşte şimdi alışamıyor. Annem de çok haşır neşir değil köpekler. Bir an buradan geçiyor yani.
Ama yavaş yavaş.
Sevmek istiyor. Sevdirmeyince de annem de korkuyor ondan. Diyorum ona ki mesela ben varken biraz şey yap. Annem de korktuğu için şey yapmıyor. Öyle şey yapmadı yani.
Ama, ama biliyor. Aile.
Ama mesela ben dışarıdayken annem falan dışarıdayken öyle bir şey yapmıyor ama şuradan geçerken bir anneme de şey yapıyor yani.
Orada bir iki üç saniye zamanım var köpeğe o hareketi hemen şey yapmaya.
Hmm.
iki üç saniye saniye saniyenin içinde demen lazım ya.
Senin köpek peki şey mi böyle agresif mi yani?
Benim köpek ev, şeyde yabancıya agresif bırakmıyor kapının önünde.
E, e, tamam yabancı yabancı öyle olacak işte.
Hayır. Ama aileye, çoluğu çocuğu, anneme, kız kardeşim.
Aynen bu da öyle. Çoluk çocuk Fatih Rümeysa bunu sever ama ya şimdi yabancı yabancı köpek bırakmayacak zaten işte.
Yabancıyı bırakmıyor.
Köpeğin görevi o.
E işte.
Ya biz biz onu istemiyoruz. Biz diyoruz ki mesela ya tamam burada köpekler agresif olmasın. Bizim buranın zaten on dört tane köpek var. İlla ki biri korur yani.
He.
Anladın mı? Hepsi yapmasın. İşte Escobar diğerleri yapmıyor. Bununla Baron.
Bana buna karşı yine şey.
Buna karşı iyi mi?
Ben bu yeri yani dedim hiç yoksa bunu sevmeyi.
<laughs> Ama Baron mesela gene bu biraz arkadan da saldırıyor böyle. Sen giderken seni kapar.
Böyle gidiyor sonradan dönüyor böyle değil mi?
Giderken seni kapar yani bir anda. Köpeklere de aynı. Yumoş.
He, bu şey dönüyor dolaşıyor.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ahmet köpeği sevemedi ama olsun.
Ah, güzellik olsun.
Biraz yaklaştı ona gene.
<laughs>
Aziz abi sevdi. Aziz abi sen sevebilir misin bunu? Ha
Sevmez miyim ya?
Abi.
bak Aziz abi.
Uzaktan severim.
He, öyle de bunu acı uzaktan söylüyorum.
Gel Aziz abi sev onu sen ya. Bunun dilinden sen anlıyorsun. Doktor olduğun için gel.
Şuraya kadar gelirim.
Abi şuraya gitsene, sen koşamıyor musun?
Şimdi kamerada bu ufak gözüküyor biliyor musun?
Silince gidiyor.